Tirendaz Okul'dan herkese merhaba. Kim demiş çarpım tablosu zor diye? İnanmayın siz onlara sakın. Bu videoda çarpım tablosunu öğrenmenizi kolaylaştıracak tekerlemeli şarkımızı izleyeceksiniz. Önce dinleyin, ardından siz de bize katılın. Hadi şarkımızı söylemeye başlayalım. Ne dersiniz? 10 kere 1, 10. Bu balina tam 1 ton. 10 kere 2, 20. Kuzular karpuz sever mi? 10 kere 3, 30. Biz bugün evde yokuz. 10 kere 4, 40. Uzun tam bir sırık. 10 kere 5, 50. Bu muzlar yerli yerli. 10 kere 6, 60. Kitap en iyi arkadaşmış. 10 kere 7, 70. Yaş 70, işi bitmemiş. 10 kere 8, 80. Tanıştırayım annem bir sen. 10 kere 9, 90. Bir şeyler noksan, sen yoksan. 10 kere 10, 100. Tatilde denizde yüz. Hadi şimdi sen de katıl. 10 kere 1, 10. Bu balina tam 1 ton. 10 kere 2, 20. Kuzular karpuz sever mi? 10 kere 3, 30. Biz bugün evde yokuz. 10 kere 4, 40. Uzun tam bir sırık. 10 kere 5, 50. Bu muzlar yerli yerli. 10 kere 6, 60. O çok iyi arkadaşmış. 10 kere 7, 70. Yaş 70, işi bitmemiş. 10 kere 8, 80. Annemin adı Birsen. 10 kere 9, 90. İçime sinmez sen yoksan. 10 kere 10, 100. Tatilde denizde yüz. 100, 100, 100, denizde yüz.
Şimdi sıra sende. Harikasınız. Onlar çarpım tablosunu öğrendiniz. Eğer sizin aklınıza da çarpım tablosu ile ilgili tekerlemeler, uyumlu cümleler geliyorsa bizimle paylaşın. Kim bilir, belki sizin tekerlemelerinize de bir şarkı yaparız. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için zile basmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.